TÜİK eylülde yıllık enflasyonun yüzde seksen üç virgül kırk beşe yükseldiğini bildirdi. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup yüzde yüz on yedi virgül altmış altı ile ulaştırma oldu. Bunu yüzde doksan üç virgül sıfır beşlik artışla gıda ve alkolsüz içecekler takip etti. TÜİK eylül ayına ilişkin Tüketici Fiyat Endeksi (TÜFE) gelişmelerini açıkladı. Buna göre yıllık enflasyon eylülde yüzde seksen üç virgül kırk beş oldu. Piyasa beklentisi enflasyonun yüzde seksen dört virgül beş gelmesi yönündeydi. Ağustos'ta yıllık enflasyon yüzde seksen virgül yirmi bir olarak açıklanmıştı. Eylül ayında tüketici fiyatları bir önceki aya göre yüzde üç virgül sıfır sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde elli iki virgül dört yükseldi. Ana harcama gruplarına bakıldığında geçen ay olduğu gibi en yüksek yıllık artış ulaştırmada yaşandı. Ulaştırma grubunda fiyat yükselişi yüzde yüz on yedi virgül altmış altı olarak kaydedildi. Bunu yüzde doksan üç virgül sıfır beşlik artışla gıda ve alkolsüz içecekler takip etti. TÜİK verilerine göre eylül ayında endekste kapsanan yüz kırk dört temel başlıktan on sekiz temel başlığın endeksinde düşüş gerçekleşirken iki temel başlığın endeksinde değişim olmadı. yüz yirmi dört temel başlığın endeksinde ise artış gerçekleşti. Emekli aylıklarına da ve dul yetim maaşlarına da artı bir zam daha gözüktü. Buna göre enflasyonda göz önünde bulundurulursa eğer en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L olmalıdır. Ve ek zam miktarı açıklanması için bekleniyor.